Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kale ya Musa inni istafeytuke alen nasi bi risalati ve bi kelami. Fehuz ma ateytuke ve kün mineşşakirin. Sure Araf ayet yüz kırk dört. Müslümanlar Sina çölündeler. Özgürlüğe kavuştular. Rabbimiz Teala Musa Aleyhisselam'ı davet etti. kırk geceliğine. Onunla konuştu. Musa Aleyhisselam Rabbimizi görmek istedi. Rabbimiz dağa tecelli etti. Musa Aleyhisselam baygın düştü. Ayıldı, tevbe etti. Allah'ı tenzih etti. Sübhanek dedi ve ben Müslümanların ilkiyim dedi. Ve Rabbimiz konuşmaya devam etti Musa Aleyhisselam'la. Kale dedi ki, ya Musa, ey Musa, inni stafeytüke alen nasi bi risalati ve bi kelami. Risaletimle, peygamberliğimle, kelamımla seni insanlar üzerine seçtim. Hiçbir kimseye vermediğim nimeti, seninle konuşma nimetini ben ancak sana verdim ve seni ayrıca Resul seçtim. Fehuz ma ateytüke, sana verdiklerimi al, kabul et, iman et ve kümmine şakirin ve şükredenlerden ol. Bu nimete karşı şükret. Verdiğim ayetleri kabul et, inan. Verdiğim ayetleri topluma gündeme getir. Ve ayetlerim sana ne diyorsa ona göre yaşa. Pratik eylemin, pratik imanın, pratik amelin, pratik hayatın bana şükredici olsun. Şükür benim verdiğim nimetlerin aynıyla olur. Ve ben sana vermiş olduğum bu nimetlerle güzel bir hayat yaşa ve insanlara da bu güzel hayatı duyur. Sure En'am ayet, Sure Araf ayet yüz kırk beş. Ve ketebna lehu fil elvah min külli şey ve mev'izaten ve tefsilen li külli şey. Ve levhalar halinde Rabbimiz Teala kitabını indirir Musa Aleyhisselam'a. Levhalar halinde, bir bütün halinde kitap yani Tevrat. Ve ketebna lehu fil elvah. Biz o levhalarda yazdık onun için, yani Musa'ya verdiğimiz bu levhalarda. Min külli şey, her şeyi.
İnsanların o gün ihtiyacı neyse onların bütün ihtiyaçlarını giderecek bilgiler o anda Musa Aleyhisselam'a indirilen levhalarda vardı. Yani Tevrat'ta. Ve mev'izatan, vaaz, nasihat, öğüt ve tafsilen likülli şey ve her şeyin ayrıntılı bir şekilde açıklanması ve ifadesi. Allah o güne kadar bir kitap nimeti vermemişti. Allah o güne kadar peygamberlere sözlü vahiy, ayrıca bazı peygamberlere de sayfeler vermişti. Hazreti Adem'le Musa Aleyhisselam arasındaki bütün peygamberlere, Kur'an'da ismi geçen geçmeyen hepsine sözlü vahiy gelmişti. Allah bilgisi gelmişti. Ayrıca Adem, Şit, İdris, İbrahim ve Musa Aleyhisselamlara sahifeler de gelmişti. Ama şimdi ise bu ana kadar Hazreti Adem'den Musa Aleyhisselam'ın bu dönemine kadar hiçbir peygambere verilmeyen bir kitap, bir Tevrat Musa Aleyhisselam'a verilmişti. Ve yeni bir dönem başlamıştı dünya tarihinde. Ve bu dönemin hakim özelliği ise kitabın var olmasıydı. Ve huzha bi kuvve. O ayetlere, o levhalara, o kitaplara kuvvetlice tutun. İmanın sağlam olsun. Ve mur kavmeke ye'huzu bi ahseniha. Kavmine de emret. Burada ne emredilmişse, burada onlardan ne isteniyorsa güzellikle onları yaşasınlar, kabul etsinler, iman etsinler. Seüriküm daral fasikin. Ben size fasıklar yurdunu göstereceğim ve ben size zalimlerin, fasıkların, kafirlerin ne olacaklarını göstereceğim. Sure Araf ayet yüz kırk altı. Seasrifu an ayatiyellezine yetekebberune fil ardı bi gayril hak. Ve ben, ben yeryüzünde haksız olarak büyüklenenleri ayetlerimden uzak tutacağım. Yeryüzünde zalim olanlar, büyüklenenler bana karşı, elçilerime karşı, Müslümanlara karşı haksız davranışta bulunanlar ve insanları ezenler, sömürenler, zulmedenlere karşı uygulayacağım yöntem, onlar asla benim ayetlerimle beraber olamayacaklar. Onlar Müslüman olmayacaklar, olmuyorlar da. Çünkü onlar ben yerav külle ayetin la yu'minu biha. Ne zaman her bir ayeti görseler o ayetlere iman etmiyorlar.
Ve in yerav sebiler rüşdi, dosdoğru hak bir yolu görseler, la yettehizuhu sebila, o hak yola girmiyorlar. O Allah'ın hak dediği, İslam dediği, doğru dediği bir yolda yürümüyorlar. Ve in yerav sebilel gayyi, ama eğri bir yol gördüler mi? Allah'a isyan eden, Allah'a ortak koşan, Allah'ı inkar eden, Allah'ın kullarına zulmeden, Allah'ın kullarını ezen, sömüren, haksızlık yapan, kendi heva ve heveslerinin öngördüğü bir yol gördüler, buldular mı? Hemen yettehiduhu sebila, o yola giriverirler. Halbuki Allah'ın insanlardan istediği rüşt, doğru hak yolda, yani İslam'da yürümeleriydi. İşte kim böyle olursa Allah yolunu terk eder, zalimce bir hayata yönelirse biz de onlara ayetlerimizin şerefini, ayetlerimizin nimetini lütfetmeyeceğiz. Zalik niye? Biennehum kezzebu bi ayatina. Onlar ayetlerimizi inkar ettiler. Ve kânû anha gafilin, ve onlar ayetlerimizden gaflet içindeler ve onlar ayetlerimizi kabul etmiyorlar ve inanmıyorlar ayetlerimize. Ve yine onlar Sure Araf ayet yüz kırk yedi. Vellezine kezzebu bi ayatina, ayetlerimizi yalanlayanlar ve liqail ahire, ahirete kavuşmayı da yalanlayanlar var ya, habitat amaluhum, onların amelleri boşa gitti. Dünyada çok güzel yaşasalar da, herkese iyilik yapsalar da, herkesi doyursalar da, güzel güzel işler yapsalar da, kim ki Allah'ı ve Resulünü kabul etmez, Allah'ın ayetlerini inkar eder, Allah'ı ve Allah'a kavuşmayı kabul etmez, inkar ederse, o kimsenin amellerinin kendisine hiçbir faydası olmaz. Habitat amaluhum hel yüczevne illa ma kanu yamelun. Onlar ancak amellerinin karşılığını görürler. Nedir amellerinin karşılığı? İsyansa isyan, şirkse şirk, küfürse küfür olan amellerinin karşılığı ceza ve cehennem. Sure Sure Araf ayet yüz kırk sekiz.
Vettehaze kavmu Musa min badihi min hulihim iclen ceseden lehu huvar. Musa aleyhisselam Rabbimizle konuşuyor. Tur'un eteklerinde en büyük şerefe, şereflerin en büyüğüne ulaşıyor. Bu arada kavmi, yeni özgürlüğe kavuşmuş kavmi, kalplerinde kölelik psikozunu bitirmemiş olan kavmi ise Musa Aleyhisselam'ın kavmi, Musa Aleyhisselam'ın kendi aralarından ayrılmasından sonra hemen hemen süs eşyalarından böğürmesi olan, ses çıkarması olan bir buzağı heykeli yaptılar. Bir buzağı. Ama ses de geliyor, böğürmesi de var. Sanki canlı gibi. Ceset diyor da zaten. İclen ceseden, buzağı cesedi. Böğürmesi de var. Mısır'dan ayrılırlarken tanın e, nereye gittikleri bilinmesin ya da ayrılma düşünceleri olduğu bilinmesin diye komşularından, Firavun oğullarından böyle süs eşyaları almışlardı Müslümanlar. E, getirdiler. Onu hemen işte bir ateş yaktılar. Bir şeyler buldular. Erittiler. Ondan da Samiri isimli birisi e, bir buzağı cesedi yaptı ve ses de veriyor. Ve hemen ona Tanrı diye de tapınmaya başladılar. Aman ya Rabbi. Yıllar boyu Mısır'da Firavun oğullarının tanrısı öküz ve inekti ya, bir tane tanrılar da oydu. Başka tanrılar da vardı. O kadar kompleks hastalık kalplerine yerleşmiş ki hep hayran hayran herhalde kendilerine egemen olan güçlere bakıyorlardı. Aa ne güzel tanrıları var bak, inek, öküz tanrıları var. Onların ibadetlerine imreniyorlardı belki. Çünkü ezilen toplumların özelliği hep budur. Ve nihayet işte bir fırsat buldular. Kendileri de bir put yapabilecekler, özgürleştiler de. Bu sefer inek ve öküz tanrısı da yapamıyorlar da küçüğünü yapıyorlar. Yani bir buzağı tanrısı. Çünkü e, efendilerinin daha seviyesine yükselmeleri çok zor kendilerince iç dünyalarında. Halbuki efendiler gitti, dünyaları zindan oldu. Şu anda cehenneme doğru yolculuk yapıyorlar. Ne devletleri kaldı ne dünyaları. Ama hala köle toplumun kalplerinde izleri var. Bu garip bir şey. Niye böyle? Onu da Rabbim bilir.
Allah da diyor ki elem yara, görmüyorlar mı? Ennehu la yukellimuhum, o buzağı onlarla konuşmuyor. Ve la yehdihim sebila, ve onlara yol da göstermiyor. Allah konuşuyor, Allah yol gösteriyor. Ama buzağı konuşmuyor ve yolda göstermiyor. İttehaduhu, onu tanrı edindiler ve kânû zalimin, ve zalimlerden oldular. Olmaması gerekiyordu ama oldu işte. Niye? İşte niyesini biraz önce <laughs> anlatabildiysem anlatmaya çalıştım. Eski kölelik izlerinin hala kalplerinde var olması. Sure Araf ayet yüz kırk dokuz. Velemma sukita fi eydihim. Ellerindeki düşünce, yani Musa Aleyhisselam geldi ve buzağı paramparça etti ve denize savurdu. Ve râ'ü gördüler ki ennehum kaddallu, kendileri sapıtmış. Bu doğru. Ya Rabbi bizi affet demeye başlayacaklar. Kalu.